Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün size yine bir mobil uygulamanın kullanımından ve detaylarından bahsedeceğim. Haydi videomuza başlayalım.
Bugün Faladdin nasıl kullanılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Hemen uygulamamıza giriyoruz. Faladdin klasik bir fal bakma uygulaması ve alanında en popüler olan, insanların çoğu Faladdin'i kullanıyor. Faladdin'in yapısı da sizin gerçekten gönderdiğiniz kahve falına orantılı yapay zeka ile sizin falınıza göre yorum gönderiliyor. %80, %85 doğruluk oranında taşıdığını düşünüyorum eğer fala inanıyorsanız. Fala inanmıyorsanız zaten bu videoda işiniz yok sanırım. Her neyse, şimdi Faladdin açıldığında bu şekilde bir ekran geliyor. Keşfete basıyorsunuz ve sizi böyle bir ekrana atıyor. Benim hesabım ekli değil. Hemen bir hesap eklemeniz gerekiyor. E-mail ile devam ede basıyoruz arkadaşlar. Buraya e-posta ya da telefon numaranızı girin diyor. Ben hemen telefon numaramı gireceğim arkadaşlar. Numaramı görmeniz hiç sıkıntı değil. E-posta adresini veya telefon numaranı giriyor. Tamam, o zaman bir e-postamızı girelim arkadaşlar. Yükleniyor şu an. Hemen buraya büyük ihtimalle bir bağlantı gönderdi. Tamamdır. Şimdi e-posta uygulamamıza gelelim hemen. Şu şekilde. Ben Huawei kullanıyorum. Gmail yok bende. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Faladdin'den e-postamız geldi. Şimdi tıklıyoruz. Bizi uygulamaya yönlendirecek zaten. Şöyle, evet, onayladı. Tamamdır. Dark moda falan alabilirsiniz gibi diyor. Biz bunu yapmayacağız. Zaten şu an koyu modda. Açık moda almayacağız yani. Şimdi burada tarot falı var. Lambacini var. Günde bir kere, büyük ihtimalle ikinci kez içinde reklam izletiyor veya izletmiyor. Bir de niyetime iç kısmı var. Ben size nasıl kahve falı gönderebilirsiniz onu göstereceğim. Videoda göndermeyeceğim arkadaşlar. Şimdi kahve falına geliyoruz. Bizi niye buraya tekrardan atıyor? Bir dakika. Hemen şuradan çıkalım. Uygulamamıza tekrardan gelelim arkadaşlar. Şimdi tamam, keşfete basalım bir. Şimdi kahve falı kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada erişime izin vermeniz gerekiyor. Kullanım sırasında zaten. Buraya kahve falınızın fotoğrafını yüklüyorsunuz. Hemen ben şöyle siyah ekran fotoğraf çekeyim arkadaşlar. Büyük ihtimalle kabul etmeyecek ama yine de çekelim. Devam ete basıyorum. Bir tane daha fotoğraf. Sanırım 3 tane istiyor. Hemen şu birinciyi de çekelim arkadaşlar.
Devam ete basıyoruz. Hangi konuda istediğinizi soruyor arkadaşlar. Şimdi burada genel var. Yani benim falımı genel yorumla kısmı var. Benim falımı aşk yorumuyla yorumla kısmı var arkadaşlar. Diğeri kariyer kısmıyla yorumlama var. Bir diğer kısımda sağlık. Şimdi insanlar genellikle bunu aşk kısmıyla yorumluyor. Öyle söyleyeyim. Ondan dolayı bunu değiştirin. Yani ya aşk yapın ya genel yapın. Buraya şimdi isminizi falan yazmanız gerekiyor. Hazır isim veya işte önceden yazdığınız isim geliyor. Hemen şöyle Melih yazıyoruz arkadaşlar. Cinsiyetinizi yazıyorsunuz. Doğum tarihinizi şuradan değiştiriyorsunuz. Yani ben ne yapayım bunu? Ben bunu iptal edeyim. Bu tarihle gelsin. Tamam, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben genel anlamda istiyorum. Bakalım normal ekran gönderdik. Algoritma bunu algılayacak mı? Gönderiyoruz. Hemen göndere bastık. Tamam, kahve falınız hazırlanıyor diyor. Büyük ihtimalle hata verecek. Biraz bekletiyor. Bir 2 dakika falan bekletiyor. Sonra e-postanıza bildirim gönderiyor ve uygulamaya girdiğinizde kahve falınız hazır diyor. Şimdi burada bekleyebilirsiniz veya beklerken tarot falı kısmına da gelebilirsiniz. Şimdi tarot kartlarını seç diyor arkadaşlar. Burada geçmiş, şimdi, gelecek. Geçmişe basabilirsiniz. Şimdi buradan sürükleyip bir tanesine bırakıyorsunuz. Bunu buna bırakıyoruz. Ben tarot bilmiyorum şu an, sallıyorum tabii ki. Şimdi devam ete basıyoruz. Bunu neye yorumlamasını istiyorsanız onu seçeceksiniz. Ben kariyer ve paraya basıyorum. Göndere basıyorum arkadaşlar. Bu da 10 dakika sonra hazır diyor. Bekletiyor yani, öyle söyleyeyim. Şimdi lamba cinini de deneyelim. Lambayı ovala cin çıkana kadar diyor. Şimdi bunu herhalde böyle sallıyoruz. Aynen parmağınızla bunun üstünde dolaştırırsanız şu şekilde cinimiz geliyor arkadaşlar. Şimdi devamını okuya bastığınızda dediğim gibi reklam çıkıyor. Hemen bir basalım arkadaşlar. Reklamda büyük ihtimalle durduracağım. Reklam bekliyoruz. Tamam, reklam geçti. Gel Melih, senin kehanetine de bakayım. Biraz ara vereceğim. Yoruldum, az uzanayım da ayaklarım açılsın, gözlerim kapansın, kafam boşalsın. Oh düşüncesi bile iyi geldi. Keşke çalışmadan para kazanabilsek ama işte ekmek tuzlu su timsahının kuyruğunda asılı. Neyse, işleyen demir paslanmaz deyip elimdeki demir paradan bakayım kehanetine. Dönerken oluşturduğu girdapta T harfi çıktı Melih. Kapısında bu harf olan bir binaya girecek ve 7 sene çalıştıktan sonra kazandıklarını kendi işini kuracaksın. Şimdi ben bir düşüneyim arkadaşlar. Ben yazılım mühendisliği istiyorum. Bunun T ile ne alakası olabilir bilmiyorum. T ile başlayan bir yazılım bölümü olan üniversite var mı onu da bilmiyorum. Belki özellerde olabilir. Veya işte çalışacağım şirketin adı T ile başlayacak. Ne zaman diyor bakalım, T diyor. 7 sene çalıştıktan sonra diyor. Büyük ihtimalle ben mezun olduktan sonra gireceğim işten bahsediyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle bu şeyden bahsediyor işte, üniversiteden sonra çalışacağım şirketi tahmin etmiş.
Çok laf ettim yine ama sen söylediklerimi dinle. Yarın yine gel de lambayı iyice temizle. Şimdi buradan yorum da gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan yıldız verebiliyorsunuz. Yorumunuzu gönderiyorsunuz. Şimdi çıkalım bakalım. Tarot falımız da hazırmış. Hemen okuyalım onu da. Bu arada burç yorumu falan da var. Onu da göstereceğim. Burada da sıkıntılı süreçler falan filan genel şeylerden başlıyor. Anlama kabiliyetinde, ders çalışma isteğinde ve problemleri çözme yetilerinde bir azalmayla karşı karşıyasın. Bu Türk gençlerinin genel problemi arkadaşlar. Kimse ders çalışmayı sevmez. Genel konuşmuş, tamam. İşte üçüncü ve son kartının kupa atlısı olduğunu, altılısı olduğunu görüyorum. Bu kart eğitim hayatında gösterdiğin azmin kariyer yaşamında tırmanacağının basamaklarına dönüşeceğini falan filan. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Ben yazılım okumak istemesem gerçekten <laughs> hani geri dönüşüm şirketi falan açacağım. Bakalım kahve falı gelmiş mi? Gelen kutusuna geliyoruz. Dediğim gibi kahve falı reddedildi. Bakın dediğim gibi hani sallamasyon göndermiyor. Niye reddedildiğini de söyleyeyim. Siyah ekran attık arkadaşlar. Hani ondan dolayı. Şimdi astroloji kısmı falan da var. Buradan burcunuzu falan hani yükseleninize kadar yazıyorsunuz. Sizin burç tahmininizi yapıyor o güne göre veya o aya göre, öyle söyleyeyim. Bunu yapmayacağım şu an, çok detaylı. Doğum haritası falan filan kısmı da var şöyle. Bunda da aynısını yapıyorsunuz. Biyoritim diye bir şey varmış. Bir ona da bakalım. Açılmıyor herhalde, bir dakika. Tamam, o zaten hani siz kendiniz kurcalarsınız. Burada amaç kahve falı arkadaşlar. Faladdin'i çoğu kişi de zaten kahve falı olarak kullanıyor. Buraya kadar videoyu izlediyseniz, videonun anlatımını güzel bulduysanız beğeni atmanızı ve yorumda anlamadığınız şeyler varsa sormanızı rica ediyorum. Ayrıca kanala abone olarak da bize destek olabilirsiniz. Video bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Mobil uygulama videoları kanalını izlediniz. Ben Eyüp Esen. Bu kanalda birçok mobil uygulamaya ait detaylı kullanım bilgileri sunuyorum. Ayrıca birçok mobil uygulamanın tanıtımını, kullanımını, karşılaştırmasını yapıyorum. Kanalda dilediğiniz kategoride birçok mobil uygulamayı bulabilirsiniz. Sonuna kadar izlediyseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Like yapıp videomuzu kapatalım.